Selam. Bugün sizlerle beraber, evet biliyorum, bir aydır falan video atmıyorum. Şimdi diyeceksin ki e, kanal elli üç abone olacaktı. elli üç abone olunca bir şeyler çekecektin diye. Evet arkadaşlar, bunu e, hala çekeceğim ama şu anlık e, değil, şu anlık maalesef müsaitim zaten, şu an çok sevimde burada. E, şu anlık arkadaşlar müsait değilim ama belki bir hafta civarından sonra yapabilirim. Zaten arkadaşlar yarın denize gideceğiz. Belki o zaman size video çekebilirim. Ee, neyse şimdilik bir köpeğimi göstereyim, sonra kapatayım ama hala yaşıyorum yani, merak etmeyin. Şöyle. Aşkım. Kızım. Kızım. Aşkım. Bebeğim. Uh. Evet, bu da benim köpeğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar eve kedi de aldım. Adı Efe, erkek bir tane de eve kedi aldım. Köpeğimi bahçede besliyorum. Kedimi evde besliyorum arkadaşlar. Ona da ilgili video gelecek. Hiç merak etmeyin. Neyse. Bye bye.